Merhaba, bugün sizlere çocuklarımızın çatışma çözme becerilerini nasıl geliştirebileceğimizden bahsedeceğim. Çatışma nedir ve neden önemlidir? Çatışma, insanlar arasındaki fikir ayrılıklarının, duygusal tepkilerin veya çıkar çatışmalarının bir sonucu olarak ortaya çıkan doğal bir olgudur. Çatışma süreci doğru bir şekilde ele alındığında bireyler arasındaki anlayışı geliştirir ve daha sağlıklı bir iletişime olanak tanır. Ancak yapıcı bir tutum sergilenmediğinde olumsuz etkiler yaratabilir. Aile içerisinde yaşanan çatışmalar çocukların duygusal ve sosyal gelişimini etkileyebilir. Bu nedenle çatışmayı anlamak ve çözüm yollarını bilmek son derece önemlidir. Çocuklarda çatışma çözme becerilerinin önemi. Çatışma çözme becerileri çocukların sosyal ilişkiler kurması, empati geliştirmesi ve problem çözme yeteneklerini kazanması açısından kritik bir öneme sahiptir. Bu beceriler çocuklara sadece okulda ve arkadaş çevrelerinde değil, ileride yaşamlarının her alanında yardımcı olur. Ebeveynler çocukların çatışma çözme becerileri kazanmasında rehberlik edebilirler. Bu rehberlik şu unsurlarla desteklenebilir. Model olmak. Çocuklar ebeveynlerini örnek alır. Sakin bir şekilde tartışmaları yönetmeniz çocuğunuzun da aynı davranışları benimsemesine yardımcı olur. Duygusal farkındalığı desteklemek. Çocuğunuzun duygularını tanıması ve adlandırması için ona yardımcı olun. Empati farkındalığı sağlama. Çocuğunuzun başkalarının bakış açısını anlaması ve duygularını dikkate alması konusunda rehberlik edin. Bir çatışma yaşandığında yapıcı bir çözüm süreci için şu adımları izleyebilirsiniz. Sakin kalın. Öncelikle kendi duygularınızı yatıştırın. Bu çözüm yollarını daha net görebilmenizi sağlar. Duyguları adlandırın. Hem kendi hem de çocuğunuzun duygularını tanımlayın. Bu durum seni kızdırdı gibi hissediyorum, yanılıyor muyum gibi bir ifade kullanabilirsiniz. Ben dili kullanmaya özen gösterin. Kendi duygularınızı ifade ederken suçlayıcı olmayan bir dil kullanın. Bu davranış beni üzdü gibi ifadeler tercih edin. Sorunu tanımlayın. Sorunu çocuğunuzun da anladığı bir şekilde tanımlayın. Görünüşe göre ikiniz de aynı oyuncakla oynamak istiyorsunuz. Bu sorunu birlikte çözebiliriz gibi bir yaklaşım kullanabilirsiniz. Alternatifler üretin. Çocuğunuzun çözüm arayışına aktif katılım sağlayın. Bu durumda ne yapabiliriz diye sorarak onu düşünmeye yönlendirin. Sonuçları gözden geçirin. Karar verdikten sonra bu kararın ne kadar işe yaradığını birlikte değerlendirin. Çocuğunuzun çatışma çözme becerilerini geliştirmek için şu aktiviteleri deneyebilirsiniz. Rol oynama, gerçek ya da hayali bir çatışma durumu oluşturup birlikte çözüm yollarını canlandırın. Bu çocuğun alternatif yollar düşünmesine yardımcı olur. Hikaye anlatımı, kitaplarda ya da çizgi filmlerde yer alan çatışma durumlarını tartışarak karakterlerin davranışlarının sonuçlarını birlikte inceleyebilirsiniz. Aile toplantıları. Haftalık aile toplantıları düzenleyerek herkesin duygu ve düşüncelerini paylaşmasına olanak tanıyabilirsiniz. Bu toplantılar hem iletişimi geliştirir hem de çözüm becerilerini destekler.
Sık karşılaşılan durumlar ve çözüm önerileri. Kardeş kavgaları. Kardeşler arasında çıkan çatışmaları tarafsız bir yaklaşımla yönetmeye çalışın. Her iki tarafı da dinleyip birlikte çözüm yolları bulmaları için destek olun. Akran çatışmaları. Çocuğunuzun okul arkadaşlarıyla yaşadığı çatışmaları dinleyerek onunla birlikte çözüm yolları düşünün. Çocuğun duygularını anlamasına ve karşı tarafın bakış açısını değerlendirmesine yardımcı olun. Çatışmanın çözümünde aktif bir rol üstlenirken kendi fikirlerini de ifade edebilmesi için cesaretlendirin. Çatışmalar hem çocuklar hem de aileler için önemli bir öğrenme ve gelişim fırsatıdır. Bu süreç çocuklara sadece sorunlarla başa çıkmayı değil, aynı zamanda duygularını ifade etmeyi ve diğer insanları anlamayı, karmaşık ilişkileri yönetmeyi öğretir. Ebeveynler olarak bu süreci bir sorun olarak değil, büyüme ve gelişim için bir fırsat olarak görmelisiniz. Önemli olan çocuğunuza yalnız anlık çözümler sunmak değil, benzer durumlarla gelecekte başa çıkabilmesi için gerekli becerileri kazandırmaktır. Empati kurmayı, farklı bakış açısını değerlendirmeyi ve uzlaşmayı sağlamayı öğrenen bir çocuk, hayatının her alanında daha sağlıklı ve başarılı ilişkiler kurabilir. Unutmayın, çocuğunuzun duygusal gelişimine yaptığınız bu yatırımlar onun karakterini ve gelecekteki yaşam becerilerini şekillendirir. Sevgi dolu bir destek ve doğru yönlendirmelerle çatışma çözme süreci hem sizin hem de çocuğunuz için öğrenme ve bağ kurma deneyimi haline gelebilir.